Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir danışanımla yaşadığım diyaloğu ve şu an geldiği yerleri anlatmak istiyorum size. Onunla böyle hastalıklarla ilgili tedavi programı yapıyor olduğumuzda işte bitkisel kürler, hacamat vesaire uygulamaları yaptığımızda bunların yanı sıra onunla da böyle bazen sohbet şeklinde işte sorunun ana kaynağına ulaşmak için bazen bazı sorularla sorunun ana kaynağını tespit etmek için seanslar yapıyordum. Bu seansların sonunda hep konuştuğu çekirdek dili hep Allah'ım beni bu işten kurtar. İşleriyle, iş yeriyle ilgili sıkıntısı var. Hep Allah'ım beni bu iş yerinden kurtar. Allah'ım beni bu iş yerinden kurtar. Hatta bazen bana şunu bile söylerdi. Hocam bir dua et de bu işten kurtulayım şeklinde söylerdi. Bir gün geldi. Bayağı böyle bir morali bozuk. Dedim hocam hayırdır ne oldu? Dedi ki işte hocam işten ayrıldık. Dedim ne güzel dua et diyordun işten ayrılmak için. Ondan sonra yok hocam durum farklı. E dedim işte haksız yani haklarını mı ödemediler? Yok işte tazminatımı ödediler. Kıdem tazminatı vesaire her şeyimi aldım. Çıktım. E, çıkardılar daha doğrusu. İşte şu an ne yapıyorsun dedim. İşte geriye işe geri gitme davası açtım dedi. Onunla ilgili süreçte dedim mübarek nasıl yapıyorsun böyle bir şey? Sen zaten e, bu işten ayrılmayla ilgili birçok e, girişimde bulunuyordun. Dua et diyordun ve as- asıl psikolojini bozan, e, seni sıkıntıya sokan kısım burasıydı. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Ondan sonra böyle bir, iki, üç derken farklı farklı düşüncelerinden bahsediyordu. Sonra aklıma bir, bir kıssa geldi. Adamın bir tanesi bir gemi yolculuğuna çıkıyor. Gemi yolculuğuna çıktıktan sonra e, deniz patlıyor. Bir şekilde e, gemi alabora oluyor. Adam da zor bela kendisini bir adaya atıyor. Adada ıssız, tek başına yapacak hiçbir şey yok. E, artık orada yaşamaya e, başlıyor ve bir şekilde hayatını devam ettirebilmek için kendine bir barınak yapıyor. Barınak yaptıktan sonra da sürekli dua ediyor. Allah'ım beni buradan kurtar, Allah'ım beni buradan kurtar şeklinde. E, bir gün işte böyle adada gezerken e, bir geliyor evi böyle e, yaptığı kulübe böyle e, cayır cayır yanıyor. Ondan sonra adam da böyle açıyor ellerini. Allah'ım ben sana dua ediyorum. Beni buradan kurtar diye. Sen beni burada yine imtihana tabi tutuyorsun. Yine musibet veriyorsun diye öyle bir serzenişte bulunuyor. Aradan böyle üç dört saat geçiyor. Adaya bir tane gemi yanaşıyor. E, sonrasında adam e, gemiye biniyor gidiyor. Sonra işte kaptana soruyor işte benim diyor burada olduğumu nereden bildiniz de buraya geldiniz diyor. Adam da diyor ki, kaptan da diyor ki e, bize diyor dumanla haber gönderdin ya zaten diyor. Onun istinadını kullandık. Yani buradaki önemli olay ne? Bizim için hayır gözüken veya şer gözüken farklı farklı durumlarda bize farklı faydalar sağlayabilir. Adam için e, şer olan evinin yanması, e, kulübesinin yanması e, onun kurtarılmasına sebepti. Şimdi bizim danışanımla yaşadığım diyaloğa baktığımızda onun e, iş yerinden ayrılması aslında onun için faydalı bir şeydi. E, bunu ben anlattım böyle, bu kıssayı anlattım ve bu e, olayı anlattım. Seninki durum da buna çok benziyor dedim. Bence sen e, işe de geri e, Başvurma davasını geri çek dedim. E, ve aslında hayallerin peşine koş dedim. Nitekim bu hayalleriyle ilgili bir sürece başlıyor oldu. Şu an e, kendi işiyle alakalı e, bayağı bir girişimlerde bulunuyor oldu. E, önceki iş yerinde aldığı maaşın böyle kat kat e, fazlasını kazanır bir hale geliyor oldu. E, geçen e, geldi, oturduk, konuştuk. Ondan sonra ya hocam dedi, sen dedi o dedi kıssayı anlatmasaydın bana dedi. E, ben dedi bugün dedi e, şu an dedi el, e, elimde sahip olmuş iş imkanlarını veya maddi imkanları veya en önemlisi de psikolojik rahatlığımı elde edemeyecekmişim e, dedi. Bu aslında benim çok e, hoşuma da e, gitti. E, bazen bizim için hayır olan e, şeyler e, şer olabiliyor veya şer gibi gözüken şeyler de hayır olabiliyor. E, buralarda birazcık e, niye ne oldu e, bu kısmı birazcık ayrı düşünmek lazım. E, bunu size niye anlattım? E, eğer sizin hayatınızda da böyle şer gibi gözüken şeyler varsa onun arka planındaki hayrı arayın arkadaşlar. Hayır aradığımızda bir şekilde Allah bizim yolumuzu bir şekilde düzlüğe çıkarıyor. Selametle kalın.